Ben Laz Ziya'yı, bu sirki başınıza yıkacağım.
Ziya Yılmaz'ın konseyden ihracı için oylama talep ediyorum.
Bu soytarılıktır.
Yasalarımızın gereğidir Ziya Bey.
Ziya Bey, bu şekilde giderseniz konseyimizin hakkınızda ölüm emri verme yetkisi ve hakkı vardır.
Oturacağım ve bu sirki seyredeceğim Kılıç. Merak etme.
Konsey yasamızın ihlalinin cezası olarak üyemiz Ziya Yılmaz'ın ihracı için oy birliği gerekmektedir. Ziya Yılmaz'ın ihracını isteyenler?
Benim büyüklerimden öğrendiğim fitne çıkmaması için ekseriyete tabi olacaksın. Kusura bakma Ziya Bey.